Programsız hız hilesi nasıl yapılır öğrenmek istiyorsan bu videoyu atlatmadan izle. Şimdiden sana iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Akşar. Car Parking Multiplayer'da nasıl programsız bir şekilde hız hilesi nasıl yapılır size onu göstereceğim. İyi seyirler. Bakın bu göstereceğim yöntem çok çok basit. Şimdi hemen garaja geliyoruz ve buradan tuning diyoruz. Herhangi bir motor aldıysanız resetleyin. Aldığınız herhangi bir motor varsa resetleyin. Sonra buradan en pahalı motoru, en pahalı turboyu, yani ne kadar bütçeniz yetiyorsa en pahalı şeyleri, buradaki bütün şeylerin hepsini alın. Çünkü göstereceğim yöntem çok güzel bir yöntem. Hiç programa gerek yok. Burayı ellemeyin arkadaşlar. Burayı ellemenize gerek yok. Yani bura böyle kalsın. Sonra buradan dog diyor. Burayı da kesinlikle burayı da ellemeyin. Ellediyseniz resetleyin. Yani güzel eskisi gibi yapın. Bakın burada şimdi ben bir ayar yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Yani bu ayarı yapın. Burayı SS alıp yapın. Bakın driving well diyor. Yani ne görüyorsanız aynısını alın, kendi aracınıza yapıştırın. O kadar diyorum. Bu arada oruç tutanlar varsa Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar hepinize. Şimdi normal bakın aracımız 58 numaralı Golf. Buradan herhangi bir odaya girin. GT'ye giriyorum. Siz online'da da girseniz oluyor. Yani normal online olarak da girseniz oluyor. Ben video çektiğim için online girmiyorum. Bakın şimdi size aracın hızını göstereceğim. Şimdi ne kadar hızlı olduğunu göreceksiniz. Bakın basar basmaz direkt hızlanıyor. Yani hafif bir donma yaşandı orada. Yani direkt bayağı bir hızlanıyor. Neden derseniz neden? Çünkü ayar yaptık. Çok saçma bir şey oldu. Her neyse. Zaten oyunu oynayanlar biliyordur. Bu Golf bu kadar hızlı hızlanmıyor. Yani herhangi bir araç, hiçbir araç bu kadar hızlı bir şekilde bayağı bir hızlı hız almıyor ve hızlanmıyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi size şöyle bir şeye gideyim. Şu rampaya gideyim. O rampadan aşağı atlayacağım da. O rampadan aşağı atlayacağım. Size orayı göstermek istiyorum. Yani ne kadar hızlı gittiğini orada da size göstereceğim. Test edip. Burada hatta araca modifiye yapalım. Modifiye yapalım derken aracı yani tamir ettim de yani gelirken tekrar bozuldu. Her neyse. Şimdi bakın buradan gaza basıyorum ve ne kadar hızlı gittiğini şimdi göreceksiniz. Bakın bir anda 300 oldu. 300 olması bu kadar kolay bir şey değil ve bu kadar uzağa hiçbir araç kolay kolay uçmuyor, biliyorsunuzdur ki. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Seviyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu tür videoların devamı için takipte kalın.